Yapıyorlar. Bu narkotik falan hepsini yapılan yer var ya. Terör şube narkotik falan o bölgeyi tanklarla vurup geçiyorlar kanka. Ben şimdi kendi gözümle şahit oldum.
Orada toplan.
Videosunu da çektim size. WhatsApp'tan atarım.
Millet demokrasisine sahip çıkıyor. Millet kendi iradesine sahip çıkıyor.
Kanka bildiğin ateş ediyorlar la, gördüm yolun ortasındaydım yani.
Millet
Şuna bak ya.
Kapatılmış, yol kapatılmış. Aha bak kanka şu an yol kapat. Bak zırhlı araçlarla yollar kapatıldı şu an. Şu an izliyorum.
Sadece AK Partililer yok. Burada bütün
Kanka şu an askerlerin araçların yanından geçiyorum kanka of.
Elbette
Abo bunlar ne lan? Oğlum zırhlı araçlar var kanka, her yer zırhlı araç dolu lan.
Bu memleketi bırakmayacağız. Bu tabloyu
Ana dur çekeyim dur hemen. Kapatıyorum kanka, video çekeceğim.
Belli etme çekerken de belli etme.
Oo. Ana.
Tamam dur.
Kanka burada saldırı oluyor.
Ali abi bence fazla durma bence.
Çek çek çek.
Şuradan uzaklaşalım.
Bence de fazla durma abi.
Söylediğim gibi bir demokrasi nöbeti tutmaya başladık.
Abi silahlanalım, geleceksek de silahlanıp gelelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çektim o görüntüyü aldım.
Gerçi Erzurum'da
Kim var ya?
Aldın mı?
silahlı
Aldım aldım.
Of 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 of.
kuvvetlerimizden herhangi bir yanlış hareket yok. Ama biz
Ali abi dön.
Lan nereden geldi o saldırıyla ya?
çağdaşlar olarak bu demokrasi nöbetini bugün sabaha
Çık geriye dön, geriye dön. Geriye dön, geriye dön.
Bildiğin şeyi vurdular la.
kadar tutacağız. Gerekirse
Kanka acayip
Baksana abi.
da tutacağız.
acayip şey var burada bak.
Yapıcılar tertemiz edilinceye kadar biz Erzurum'da nöbetteyiz.
Askeri araçlar bir ateş ediyorlar. Savaş var resmen lan içeride anasını satayım.
Ciğerlerim sarsıldı.
Hep beraber bütün Erzurumlar olarak.
Kanka videoya bile çektik lan, çok feci
La tamam kapat artık şunu.
Bunu buradan bütün Türkiye'ye özellikle ifade etmek
Kanka kanka Sezer sen de.
Kapatıyorum kanka ben.
Niyazi.
istiyorum.
Sayın Akdağ, Erzurum'dan ve Doğu Anadolu
Kapatıyorum.
Kodumun enikleri var.
bölgesinden bu tip kalkışma haberleri hiç ulaştı mı size?
Orospu çocukları.
Çünkü bu olayların münferit olduğu sadece İstanbul ve Ankara'da yoğunlaştı.
La bunlara ateş edecek polis de mi yok?